Merhaba kıymetli öğrencilerim. Sizler için hazırlamış olduğumuz Arapça Soru Banka kitabımız şu ana kadar Arapça yarışmalarında çıkmış olan soruları ihtiva etmektedir. Bu kitabı sizler için hazırladık. İnanıyorum ki bu kitap Arapça sevenler, Arapçaya çalışan öğrencilerimize çok büyük faydası olacaktır. Aynı zamanda Arapça dil bilgisiyle ilgili soru bankası kitabımız var. Bu da başlangıç düzeyinde, A bir, A iki düzeyinde. Bu da e, Arapçaya yatkın olan, Arapçayı seven öğrencilerimizin çözecekleri soruları ihtiva etmektedir. bin altı yüz beş tane soru bunda vardır. Bir diğer kitabımız da Arapça cümle ve kelime bilgisi. Özellikle cümle bilgisi ve kelime bilgisi noktasında sizi zenginleştirecek bir kitabımızdır. Göstermiş olduğum bu kitaplardan çok faydalanacağınızı ümit ediyorum ve başarılar diliyorum.